Remzi'yi öldüremeyiz. Abimin arkadaşı.
Herkes birilerinin arkadaşı İlyas.
Yok öyle değil. Rahmetli abimin arkadaşı. Alparslan'ın babasının.
Evet, öyleymiş. Sadece benim anlamadığım, bugüne kadar silah işine girmemiş herkesin tanıdığı arkadaşı olanlar bugün neden birdenbire silah işine girmeye çalışıyor?
Hızır vurulunca dadaş, Akbaba gibi üşüştüler.
Ben de başta öyle düşündüm de Tipi abi. E amcam hayatta. Bizler de işlerinin başındayız. Bunlara kim yol verdi, kim cesaret verdi?
Zannedersin iç savaş çıkacak. Ha, Fikret de burada. O söylesin. Memlekette ondan habersiz kurşun uçmaz. Bence bunca silah içerisi için üretiliyor.
Doğru söylüyor Ender. Herhangi bir sevkiyat yok.
Ya ne iç savaşı? İç savaş miş savaş çıkmaz. Belli ki biri stok yapıp piyasayı ele geçirmeye çalışıyor.
O kadar basit olduğunu zannetmiyorum Ateş.
Bildiğiniz bir şey mi var Özer Bey?
Yok. Ama yabancıların hareketlerini tuhaf buluyorum.
Ünal Bey Amerika'ya gitti. Şimdi de oradan burayı mı karıştırıyor?
Masadan gönderilmesi çok zoruna gittiği için Ünal Bey'den her şeyi beklerim.
Ünal Bey şahsi düşünmez. Masa onun masası. Ve görünen o ki hedef onun masası.
Burası abimin masası. Yılmaz Bey. Ünal Bey'in vekili de masada oturuyor.
Amca, ben de Yılmaz Bey'e katılıyorum. Ünal Bey kaybetmeyi sevmez. Burada bir oluşum var ve bu oluşum bizim dışımızda gelişiyor.
Şimdi geniş geniş konuşmayalım. Birileri işimize göz dikti. Bu adamları öldürüyor muyuz, öldürmüyor muyuz? Hatta daha dar sorayım. Ben kimi öldürüyorum?
Herkes gereğini yapsın. Sadece dediğim gibi Remzi'ye dokunulmasın. Ben abimle de konuşurum. Eğer o Remzi ile konuşmamı isterse gider konuşurum. Ha öldürülmesini isterse de ben hallederim.
Eyvallah.
<clears throat> Arkadaşlar, böyle bir konunun üstüne olacak ama sonra alınma kırılma olmasın. Ben yarın Tipi'nin ablası Emine Hanım'la evleniyorum.
Herhangi bir düğün, tören yapmıyoruz.
Hayda. Onca yıl beklemişsin, bir davul zurna çaldırsana.
Boş boş konuşma Ender. elli yaşından sonra davul zurna mı olur? Ablamı almış, bir de bana hava atar gibi göbek mi atacak?
İnşallah İlyas'ın düğününde hep beraber göbek atacağız, hava atar gibi.
İnşallah.
Hele bir abim iyileşsin de. İnşallah.